Hadi bakalım.
Hadi alıyorum. Alıyorum anne adım.
Çok mu seviyorsun kediyi?
Çok seviyorum.
Hadi gel şu gölgeye götürelim.
Şuraya indirdim.
Pisicik.
Bak.
Pisicik.
Bak. Bak. Bak şurada ne var?
Pisicik.
Kedi. Ay çok tatlı bu anne.
Çok mu seviyorsun sen kediyi?
Çok seviyorum.
Ay pisicik.
Bak pisicik ne yapıyor?
Ne yapıyor mu oynuyormuş pisicik? Çok güzel.
Bak o bana bakıyor. Bak yüzüne beyazlar gelmiş.
Evet. Ne gelmiş yüzüne?
Yüzünde şey gelmişti ya kedi onu aldı.
Sen kedi çok mu seviyorsun?
Ne?
Sen kedileri çok mu seviyorsun?
Çok seviyorum.
Bak tavuk da var orada.
Ne?
Bak tavuk da suyunu içiyor.
Bak orada tavuk içiyor.
Evet.
Bak yüzünden burnu var bu beyazı.
Bak. Evet. Ne varmış burnunda?
Burnu şuranı bak.
Sen çok mu seviyorsun?
Çok seviyorum şunu ben ona.
Hadi al kucağına bakayım.
Kocaman alıyorum. Aldım.
Aldın mı?
Aldım.
<laughs> Çok mu seviyorsun?
Çok seviyorum.
Çok seviyorsun kediyi.
Dur şu gölgeyi o tarafa götüreyim.
Hadi götür bakalım.
Şuraya indir.
Nereye indirdin?
Şuraya indirdim.
Bak tavuk da var, görüyor musun?
Bak tavuk ne yapıyor?
Bak tavuk ne yapıyormuş?
Tavuk, tavuk suyu içiyor.
Sen köyü sevdin mi?
He?
Sen köyü sevdin mi?
Sevdim.
Biraz sonra kuzuları da çekeyim, tamam mı? Tamam sen.
Bakar mısın? Bak, bak kedi yemek yiyor.
Evet.
Bak nasıl kaçıyor.
Evet, yemek ye. Evet, nasıl kaçıyor bak.
Ay burnu buranı nasıl?
Evet.
Bak şunu alayım bir. Şu o tarafa götür.